Evet, herkese merhabalar değerli izleyenler. Alan YouTube kanalındayız. Saraçhane eylemleri artık genel bu isimle anabiliriz. 5. gününe girdi. Biliyorsunuz akşamları Saraçhane'de mitingler düzenleniyor. Protesto gösterileri düzenleniyor. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı. Daha sonra tutuklandı ve eylemler başladı, protestolar başladı. Her geçen gün Türkiye'nin çeşitli yerlerine de bu eylemler yayılıyor. Ve bugün 5. gündeyiz. Üniversite öğrencileri, Türkiye'nin çeşitli yerlerindeki üniversiteliler okullarını boykot etmeye başladı. Boykot kararı aldı. Şenlik var, boykot var kararıyla an itibariyle aslında bugün boykotlarının ilk gününde derslere girmiyorlar. Adeta birçok üniversitenin kampüsü de eylem alanına çevrildi. Bugün eylemleri konuşacağız, boykotu konuşacağız, bu protestoları konuşacağız. Çok kısa 4 tane üniversiteye gideceğiz. İstanbul Teknik Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Ege Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi'nden öğrencilere bağlanacağız. Boykottaki durumu öğreneceğiz değerli izleyenler. Evet, aslında yorumları en sona bırakalım. Hiç zaman kaybetmeyelim. Direkt alana gidiyoruz. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden Delfin Özdemir konuğumuz. Delfin, merhabalar.
Merhaba.
Evet, şimdi boykota başladınız. İstanbul Teknik Üniversitesi'ndesiniz. Bir genel havayı senden alabilir miyiz? Nedir oradaki son durum? Katılım nasıl? Neler söylemek istersin?
Biz şu an İTÜ'deyiz, alandayız tüm İTÜ'lüler olarak. Üniversiteler bizimdir diyoruz, akademik boykottayız diyoruz. Esir olan sıra arkadaşlarımızı geri alana İmamoğlu'nun diploma iptal kararı feshedilene kadar da buradayız diyoruz, mücadele ediyoruz diyoruz. Bugün sabah itibariyle akademik boykot kararı açıkladık. Tüm fakülteler kendi içlerinde toplantı, fakülte önlerinde oturma eylemleri gerçekleştirildi. Bazı hocalarımız yanımıza girdi. Müdahalelerle karşılaştık. Ama günün sonunda birçok fakülteden kazanım aldık. Şu an arkamda toplu bir eylem yapılıyor. Bilgisayar Bilişim Fakültesi, Elektrik Elektronik Fakültesi, hazırlıklar şu an birçok arkadaşımız da burada. Bu şekilde şu anki durumumuz.
Evet, peki katılım nasıl sayısal olarak, yani genel böyle bir nasıl görüyorsunuz? Katılım çok kalabalık mı, yoğun mu?
Katılım çok güzel. Sabah her fakültede öğrenciler, biz gençlik olarak, İTÜ'lüler olarak çok büyük bir mücadele yürüttük. Tüm fakültelerde koridorları gezdik. Arkadaşlarımıza saray rejimi üniversitelerimizde peşkeş çekmesin dedik. Arkadaşlarımızı da yanımıza bizle oturmaya, alanlarda mücadele etmeye davet ettik. Katılım gördüğünüz gibi çok büyük. Fakültelerde de katılımlar çok büyüktü. Öğrenciler burada, öğrenciler hep beraber kol kola, İTÜ'lüler burada, İTÜ'lüler akademik boykotta.
Peki son olarak şunu söyleyeyim ben sana. Türkiye'de üniversitelerde son zamanlarda bu kadar kitlesel protestolar yapılamıyordu, yapılmıyordu. Ancak 5 gündür her geçen gün katlanarak büyüyen bir öğrenci hareketine dönüştü. Bu Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması ve daha sonra tutuklanması. Son olarak bunu sorayım. Bu öğrenci hareketindeki bu artan ivmeyi nasıl yorumluyorsun? Son yorumunu da buradan alayım.
Biz gençlik olarak zaten yıllardır üniversitelerimizin bizim elimizden alınmasıyla mücadele ediyoruz. Yıllardır kulüplerimize baskı yapılıyor. Yıllardır kayyumlar atanıyor. Kulüplerimiz kapatılıyor, etkinliklerimiz yasaklanıyor. Gençlik bu hareketin öncüsüdür. Gençlik bu sürecin öncüsüdür. Biz burada da mücadele ediyoruz ve süreç boyunca da mücadele etmeye devam edeceğiz. Ya kalabalığı görüyorsunuz, çok kalabalığız.
Evet.
Gittikçe de kalabalıklaşıyoruz. Hepimiz de İTÜ'lüler olarak da buradayız.
Delfin Özdemir, çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür gelsin.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, İTÜ'den Delfin Özdemir konuğumuzdu. İTÜ'deki son durumu, oradaki atmosferi bize aktardı. Tek tek üniversitelere bağlanacağız. Şimdi sırada hazırsa Boğaziçi bağlanacağız değil mi? Evet, Boğaziçi Üniversitesi'nden Heja Tarlak konuğumuz. Heja merhaba.
Merhabalar.
Evet ya 5 gün oldu Saraçhane eylemleri, artık üniversitenin içine kadar da girdi bu eylemler, bu protestolar. Ya ben ilk önce oradaki durumu, atmosferi senden öğrenebilir miyim? Nasıl Boğaziçi'de katılım?
Ya burada şöyle, öncelikle bugün boykotun ilk günü ve bugün aslında bir aydır kulüplerimizin okul kayyumluğu tarafından kapatıldığı bir sürecin devamlılığını yaşıyoruz. Hem kulüplerimizin kapatılmasına tepki olarak hem de akademik boykotla beraber akademik boykot
Evet.
uyguluyoruz. Ders yok, şenlik var şeklinde. Ve Güney Meydan'da kulüpler olarak hep birlikte kocaman bir şenlik düzenledik. Şu an orada değilim çünkü çok kalabalık, çok gürültülü ve çok yoğun.
Hı hı. Biliyorum.
Bu şekilde.
Katılımı sorayım. Çok yoğun dedin ya, mesela Boğaziçi 2020 yılından beri bir eylemsellik içerisinde aslında. Akademisyenlerin zaten her gün eylemi var orada.
Evet, evet.
Aynı zamanda üniversite öğrencileri 4 yıldır, 5 yıldır bir şekilde bu işin içerisinde. Katılım nasıl mesela? Üniversite öğrencileri ne diyor? Yani bu eylemlere katılmamış ancak bu boykota katılan var mı? Oradaki o durum nedir?
Ya inanılmaz bir katılım var. Hem akademisyenlerle hem öğrenci temsil kuruluyla hep beraber organize edilen ve herkesin çok güçlü bir dayanışma örneği gösterdiği bir katılım var. Yani devam zorunluluğu olan derslerde devamsızlığı olmayan arkadaşlarımızla birlikte duruyoruz. O kadar ciddi bir katılım var. Hem hazırlık öğrencilerinde hem bölüm öğrencilerinde %98, 98,5, 97,5'larda bir katılım var. Sürekli öğrenci temsil kurulunun kurduğu WhatsApp gruplarına boş kitle sınıflarının fotoğrafları geliyor. Ve bu çok kıymetli bir şey. 700 kişilik dersin yapılmıyor oluşu, özellikle paraşüt hocaların bile, yani kayyumluk döneminde atanan hocaların bile bir noktada öğrencilerin gösterdiği tepkiden kaynaklı olarak
Evet.
kayyumun söylediğinin dışına çıkıp bizim arkamızda durduğu, bizi desteklediği bir noktadayız.
Evet. Evet. Bir yandan bizim Boğaziçi'nden de görüntüler var. Onlar hazırsa onlar da dönebilir. Ben o zaman son olarak şunu sorayım sana Heja. Evet, şu an görüntüler de geldi. Sen de görebiliyor musun bilmiyorum. Tabii bu ilk zamanlarda çekilen görüntüler.
Evet.
Şimdi durum daha da değişiktir. Mesela bu nereye kadar gidecek bu eylemler? Onunla ilgili bir bilginiz var mı? Bir şey konuştunuz mu? Bugün ilk gün zaten de. Son olarak bunu
Evet, bugün ilk gün bizim tahayyülümüz gidebildiği yere kadar götürmek. Yani bunun için 3 gün, 5 gün, bir hafta, bir ay, 2 ay biz bu boykotu örebildiğimiz kadar uzun öreceğiz. Ve bu antidemokratik kararların karşısında durabildiğimiz kadar güçlü ve dik bir şekilde duracağız. Bu şekilde.
Heja Tarlak, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için bu yoğunlukta. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, İstanbul İTÜ, Boğaziçi Üniversitesi ve sırada Ege var galiba. Ege Üniversitesi'nden daha gelmedi. Tamam, birazdan gelecek. Birazdan Ege'yi de alacağız. Dilerseniz birkaç görüntü gösterelim size. Değil mi? Mesela Yıldız Teknik'ten iki tane videomuz var. Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeki o boykotları da ekrana getirebiliriz. Mesela burası Yıldız Teknik Üniversitesi kampüsü değerli izleyenler. Katılımı görüyorsunuz. Bu üniversitede boykot var deniliyor pankartlarda. Bir başka videomuz daha vardı Yıldız Teknik'ten. Onu da getirebilirsek. Katılımın büyüklüğünü de görebileceksiniz yavaş yavaş. Evet, dinleyelim.
Üniversite kantini burası Yıldız Teknik'te. Derslere giren öğrencilere gel gel yanımıza gel deniliyor. Yine şimdi 9 Eylül var. 9 Eylül'e de bakalım. Bir İzmir'e gidelim. İzmir'deki tablo neydi onu da görelim. Orada da bir yürüyüş başladı. Bunlar yani ilk gelen videolar bu arada değerli izleyenler. Şu an katılımın daha da yüksek olduğunu size söyleyebiliriz. Bu 9 Eylül. Bolu var. Bolu Abant Üniversitesi var. Orada da yani sırf bu boykotlar işte İzmir, Ankara, İstanbul'a sıkışmış durumda değil. Türkiye'nin her ders yok, boykot var. Burası da Bolu değerli izleyenler. Ya bir görüntü var Hacettepe'den. Hacettepe hazırsa Hacettepe'yi de verebiliriz. Bakalım Hacettepe'ye. Orada da bayağı bir katılım vardı. Bakın Hacettepe burası. Şu kuyruğu görebiliyor musunuz korteji değerli izleyenler? Bir daha döndürebilir miyiz acaba Serhat? Çok kısa bir video ancak o kalabalığı, korteji görmeniz açısından bakın. Yani kameranın kadrajına sığmamış başı ve sonu. Bu kalabalığı görüyorsunuz. ODTÜ vardı. Dilerseniz bir de ODTÜ'ye bakalım. Evet. Doğu Teknik Üniversitesi ilk günden itibaren orada protestolar devam ediyordu değerli izleyenler. Tabii polisin çok sert müdahalesi de vardı ODTÜ'ye. ODTÜ yine kalabalık. Galiba yani son yılların en kalabalık eylemlerinden birine sahne oluyor ODTÜ değerli izleyenler. Bir videomuz daha var. Şimdi Cebeci'de de, Ankara Cebeci'de de bir aslında birazdan ona hazırsa verebiliriz aslında. Bir grup, çok ufak bir grup ülkücü greve, boykota çıkan öğrencilere laf atmış, saldırı girişiminde bulunmuş. Ama engellenmiş tabii ki de, onu da belirtelim. Görüyorsunuz şimdi bütün öğrenciler boykota çıkmış. Orada böyle bir 7-8 tane kişi var. Onlar böyle bir şey yapmaya çalışmış ama orada da engellenmiş. Hazır galiba Ege Üniversitesi değil mi? Tamam. Ege Üniversitesi'nden Ali Zeyn Karasu konuğumuz. Ege'ye gideceğiz şimdi. Ali merhaba.
Evet ya, Ege Üniversitesi'ndesin. Oradaki durum nedir? Senden bir sıcağı sıcağına bir bilgi alalım. Nedir oradaki katılım, durum, son durum?
Buradaki durum, biz burada İzmir'de Ege Üniversitesi öğrencileri ve 9 Eylül Üniversitesi öğrencileri, bütün üniversite öğrencileri olarak dün bir akademik boykot çağrısında bulunduk. Bugün de Ege Üniversitesi öğrencileri olarak Ege Üniversitesi'nde bir nolu yemekhanenin önünde toplanarak şölen alanına geçtik ve burada toplandık, forumlarımızı gerçekleştirdik. Bütün arkadaşlarımız, öğrenci arkadaşlarımız düşüncelerini dile getirdiler. Dayanışmayı ve direnişi ne kadar büyütebileceğimizi, nasıl katkı sağlayabileceğimizi açıkladılar, anlattılar. Biz de dinledik ve bunu devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Mesela bugün ilk gün bir boykot kararı ama zaten 4 gündür eylemler devam ediyordu. Bugün 5. günde. Ya bunu ne kadar daha devam ettireceksiniz? Şu an o belli mi? Tabii ki de bazı şeyler net değildir. Onun farkındayım ama onunla ilgili ne söylemek istersin? Ne kadar daha devam eder sence?
Bu direnişi büyütmemiz kazanana kadar devam edecektir. Şu an için dayanışmayı büyütüyoruz, öğrencileri buralara çekiyoruz, insanlara direnişe katmaya çalışıyoruz ve biz bunu sonuna kadar devam ettireceğiz.
Peki yani bir yandan da yani akşamları da protestolar oluyor. Orada polisin sert müdahalesi de ortada zaten. Gözaltılar vesaire de oluyor. Şimdi bu eylemlere katılmayan ancak boykota katılan öğrenci durumu nasıl? Ağırlıkta mı acaba? Çünkü bir yandan boykota yaptığınız için.
Bugün evet, haklısınız. Gözaltına alınan çok öğrencimiz oldu. Çok öğrenci oldu. Çok sıra arkadaşlarımız oldu. Türkiye'nin genelinde oldu. Ama ODTÜ, Beyazıt ve İzmir Ege Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi bizlere ilham oluyor. Buradaki öğrencilere ilham oluyor. Olmaya devam edecek. Bu direnişi büyüteceğiz. Bugün de katılım çok fazlaydı. 500'ün üzerinde öğrenci geldi, katıldı. Düşüncelerini açıkladılar. Yürüdük. Kampüsler bu öğrenciler de bunun farkındalar ve her zaman böyle olacak. Biz bu kampüsleri bir direniş alanına çevireceğiz.
Peki son olarak şunu sorayım Ali. Yani uzun yıllardır Türkiye'de üniversitelerde bu tarz protestolar olmuyordu. Ya oluyordu da çok az sayı oluyordu. Polisin hemen sert müdahalesi vesaire oluyordu. Ya sizin için bunun bir kırılma noktası var mı bu 5 gün içerisinde? Yani şurada bir kırılma oldu ve biz artık ilerlemeye başladık dediğim bir şey var mı?
Pardon, tam duyamadım. Soruyu tekrar alabilir miyim?
Tabii tabii. Sizin için kırılma anı var mı bu 5 günlük süreçte? Yani şunu demek istiyorum. Yani biz normal protestoya gittik, polis müdahale etti ve o bizim için kırılma oldu ve daha da çoğalarak bu eylemlere katıldık mı? Yoksa başka bir şey mi vardı? Sizin için kırılma noktası neydi bu protestolara katılmanızdaki amaç?
Bizim için kırılma noktası halkın iradesinin gasp edilmesidir. Bizim için kırılma noktası öğrencilerin hayatının karartılmasıdır. Aslında bu kırılma noktası sürekli vardı. Fakat şu an Türkiye genelinde bir tepkinin çoğalması söz konusu. Dolayısıyla öğrenciler de buna artık ses çıkarılması gerektiğinin farkına vardı. Ve zaten farkındalardı fakat bir eylemsellik göremiyorlardı. Biz bu eylemselliğin örgütlenmesini sağlıyoruz ve kampüsleri de tekrar direniş alanına çevireceğiz. Tekrar
Hı hı.
<clears throat> kampüsleri de tekrar öğrencilerin yapacağız.
Ali Zeyn Karasu, çok teşekkürler katıldığın için.
Rica ederim. İyi günler.
Evet değerli izleyenler, İzmir'e de gittik, Ege'ye de gittik. Şimdi aslında bu eylemlerin bize göre daha doğrusu kırılma anı aslında İstanbul Üniversitesi'ydi. Yıllardır bir eylem yasağı vardı. Öğrenciler nefes alamıyordu daha doğrusu. Tabii ki de İstanbul Üniversitesi'nde de kayyum rektörler vardı. Yıllardır birçok üniversitede olduğu gibi. Ve aslında oranın da kırılma noktası herhalde ilk günkü eylemdi. Saat 13'te İBB'ye yapılan operasyon sonrası saat 13'te öğrenciler orada polis engelini aşmıştı. Galiba oranın kırılması da oydu ve aslında İstanbul Üniversitesi'nden diğer üniversitelere sıçrayan bir protesto dalgasıyla karşı karşıya kaldık. Şimdi İstanbul Üniversitesi'ne gidiyoruz. Türkiye İşçi Partili öğrencilerden Ayris Çataklı konuğumuz. Ayris merhaba.
Merhaba Onur, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Biz de iyiyiz. Güzel gidiyor.
Boykotta şu an.
Bu soruyu duyamadım.
Evet.
Tekrar alabilir miyim?
Evet. Boykotun ilk günündesiniz. Neler var orada? İstanbul Üniversitesi boykotu nasıl geçiriyor? Senden dinleyelim.
Şu an İletişim Fakültesindeyiz. Fakülteler arası geçiş yasağı olduğundan dolayı bütün fakülteler bir kampüste buluşamıyoruz. Bunun için de ses çıkartmamız gerekiyor. Şu an İletişim Fakültesindeyiz. Boykotumuz devam ediyor. Şarkılarımızla, müziklerimizle. Bu sabahleyin bir forum yaptık. Forumumuzda ileriki dönemde boykotta neler yapacağımızı, nasıl ilerleyeceğimizi konuşmak için bir boykot komitesi seçtik. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet. Peki şimdi fakülteler arası geçiş yasak. Onu söyledin. Siz İletişim Fakültesindesiniz. İletişim Fakültesindeki katılım nasıl peki?
Şöyle, İletişim Fakültesindeki katılım beklediğimizden daha iyi geçti. Şu anda da birazdan yapacağımız Gülhane Parkı'na olan yürüyüş için beklemekteyiz. İletişim Fakültesi için katılımın iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü halkla ilişkilerinde burada olduğunu düşününce aslında katılımın az olduğunu beklemekteydik.
Evet.
Ancak bütün fakülte olarak boykottayız. Derslere şu an giren yok. Amfilerimizi de boşaltmış durumdayız. Bu şekilde ilerliyoruz.
Peki bir şey diyeceğim sana. Kırılma anı neresiydi senin için? Sizin için, İstanbul Üniversitesi için? Bu eylemlerin devam ettiğini düşünürsek kırılma anı neresiydi?
Ya bizim için aslında senin de en başta bahsettiğin gibi ilk gün yaptığımız barikatı deldiğimiz anda, çünkü İstanbul Üniversitesi aslında çok büyük öğrenci hareketinde önem farz eden bir yerde. Ancak uzun zamandır bunu kırmaya çalışıyorlardı ve bir noktada kırıldığını düşünüyorduk. Ancak biz çarşamba günü çok büyük bir iradeyle bunun karşısına çıktık ve önümüze koyulan polis barikatını da aştık ve buradan sıçrayan bir öğrenci hareketlenmesiyle hem tüm Türkiye'ye hem de bütün üniversitelere tekrardan gücümüzü kazandığımızı kanıtlamış olduk.
Peki son olarak şunu sorayım. Talepler nelerdir? Bugün üniversite öğrencileri hangi taleplerle bu eylemlere katılıyor, bu boykotları yapıyor? Son olarak da onu sorayım sana.
Ya şöyle, İletişim Fakültesi için, yani İstanbul Üniversitesi için konuşacak olursam aslında bizim zaten İstanbul Üniversitesi içi çok boşaltılmış bir üniversite olduğu için ilk başta talebimiz İstanbul Üniversitesi öğrencileri olarak tekrardan hakkımız olan eğitime, derslere ulaşmak ve bunun dışında bağımsız, özerk bir yönetimle beraber çalışmaya devam etmek, derslerimize girmek.
Evet. Evet. Ayris, çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Türkiye İşçi Partili öğrencilerden Ayris Çataklı da konuğumuzdu. İstanbul Üniversitesi'ne de böylece gittik değerli izleyenler. Evet, 4 tane kritik üniversiteden bağlantılar yaptık. İstanbul Teknik Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Ege Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi'nden boykottaki son durumları öğrendik. Katılımın, yani size videoları da gösterdik. İlk gün katılımın çok yoğun olduğunu artık yani biz sözlü olarak değil videolarda da zaten görebiliyorsunuz. Sosyal medyada da bir tarama yaptığınızda ne kadar kitlesel bir katılımın olduğunu görebilirsiniz. Aslında talepler çok net. Bir yandan öğrenciler, üniversite öğrencileri genel olarak haksızlığa uğradığını düşünüyor. Siyasi iradenin gasp edildiğini, yok sayıldığını düşünüyor ve tabii ki de bir yandan bu talepler var. İradenin yok sayılması, irade gaspının yaşanması, diğer taraftan ise aslında Ayris'in de son cümlesinde olduğu gibi içi boşaltılmış, bağımsız olmayan, özelliğini yitirmiş üniversite kurumlarının şu an faaliyette olması, artık bu talep gitgide birinci sıraya doğru da geliyor. Bağımsız, özerk yapılı üniversite isteniyor. Kayyumun olmadığı bir üniversite isteniyor. Ve tabii ki de ülke sorunlarına duyarlı, demokrasinin ilerlemesi, gelişmesi için de mücadele ediyor üniversite gençliği değerli izleyenler.
Evet, şimdi Beyazıt videosu var değil mi? Tamam. Şimdi ben burada çok fazla sözü uzatmaya gerek yok. Sözün özünü üniversite öğrencileri söyledi. Biz sadece burada bir aracıyız. Onların sözlerini size aktardık. Artık yorum da sizin, vicdan da sizin değerli izleyenler. Ancak biz bu yayını şu an kapatacağız. Ama kapatmadan önce yayınımızı İstanbul Üniversitesi'ndeki Beyazıt'a gidelim. Beyazıt'la kapatalım. Hoşça kalın.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.